Merhaba Heretic Strateji takipçileri, Kızıl İtalya ile Gramsci liderliğinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Etiyopya'yı özgürleştirmiştik. Oradaki farklı grupları serbest bırakmıştık. Tabii ki de komünist olarak salmıştık onları. Artık Avrupa'ya bir döneceğiz. Eğer biz savaşa gireceksek, büyük bir savaşa, bizim kaynağa ihtiyacımız var arkadaşlar. İtalya kaynak açısından pek zengin bir ülke değil. Bize kaynak lazım savaş için. O yüzden durumumuz bizim stratejimizi belirleyecek. Faşist de olsak, komünist de olsak İtalya ile mecbur kaynak bulmamız gerekiyor. O kaynakları bulmak için Yugoslavya'ya gireceğiz. Hemen Yugoslavlara justifikasyon atacağız hızlı bir şekilde. Bu savaşı hızlı bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Bir taraftan da ordumuzu büyütmeye çalışacağız daha da. Yeni tümenler lazım bize. Şunların çıkabilecek olanlarını çıkartacağım ya da dursun, acelemiz yok. Sonra alırız. Artık arkadaşlar petrolümüz de tam olarak dolduğu için ne yapacağız? Gemilerimizi bir eğitim alacağız. Onlar bize lazım olacak. Kullanacağız onları çünkü. Başlarına da amiraller verelim. Bunu vermeyeceğim. Giuseppe Florovanzo'yu vereceğim arkadaşlar. Büyük donanmanın başına. Denizaltılarımızın başına da Carlo'yu vereceğim. Niçin Carlo'yu veriyorum? Bakın arkadaşlar, anti-air atağını donanmamızın düşürecek. Denizaltılarımızın zaten olmadığı için debuff'ı boşa çıkacak. Üstelik onu kullanabileceğiz bu sayede. Şöyle eğitim alacağız onları. Bunları da eğitim alacağız. Hava kuvvetlerimizi de bir toplayalım artık. Hepsini. Hepsi toplansın. Kara kuvvetlerimizi de toplayalım. Hepsi şu hatta toplansınlar. Siz de gelin bakalım o hatta. Ve onları da eğitim alacağız. Biraz artık hızını arttıracağız oyunun. Ajanlarımızı almaya devam edeceğiz. Laura Zupelli'yi alacağım. Şimdi boşta ajanlarımız var. Onları bir göndereceğiz. Umberto Garibaldi'yi Belgrad'a göndereceğim. Emilio Faldella'yı da Bükreş'e göndereceğim. Sen başkentte kal. Defans yap. Radyoyu geliştirmeye devam edeceğim. Almanlara bu arada Improve Relations atacağız arkadaşlar. İstihbarat servisimizi de o yönde geliştireceğiz. Diplomatic Training. Ajanlarımızdan birisini de oraya göndereceğiz. Hatta başkentteki ajanımı şöyle Diplomatic Pressure'la Almanya'ya gönderebilirim. Almanlarla Non-Aggression Pact yapacağız öncelikle. Hedefimiz o olacak. Sonra da müttefik olmaya çalışacağız onlarla. Bunun için savaşa girmemiz gerekecek. İngilizlere ve Fransızlara karşı. Şöyle biraz da sentetik rafineri yapalım. Kauçuğa ihtiyacımız olacak çünkü. Kolonileri kaldırdık. Buradan devam edeceğim. Yoğun sömürü için işbirliğini arttıracağım arkadaşlar. Evet, Hırvatistan'da kendimize bağlı bir şey kuracağız artık. Diğer taraftan artık elimizdeki pupetleri salabiliriz. Salacağız onları. Somali'nin topraklarını iade edeceğiz. Libya'yı salacağız ve Eritre'yi salacağız. Her birisi kendi sanayilerini kursunlar, bize destek olsunlar. Biraz daha hızlandıracağım oyunu.
Bunu yaptık. Güzel oldu. Sorgulama tekniklerini de açalım. Kauçuk bize lazım olacak. Artık şöyle bir bakalım ne yapabiliriz. Recon Company'yi araştıracağız arkadaşlar. Çünkü taktik avantajı almak istiyorum. Almanlarla durumumuz nedir? Ona bakacağım. Dördüncü Internasyonel bize komünizm desteği verecek. Bu çok iyi. İsveç'in bize karşı bakışını geliştirecek. Dördüncü Internasyonel'de bizi destekliyorlar. Çünkü bu güzel oldu. Komünizmin oranı, komünizm desteği hızla artıyor. Sorgulama tekniklerini de açtık. Pasif defansı da açacağım. Hala çok isteksiz Almanlar. Rodos ve on iki adada da işbirlikçi hükümet kurdum. İspanya ile ilgili yapabileceğimiz pek bir şey yoktu maalesef ki. Evet, bunu yaptığımızda bize savaş sebebi verecek. O dursun şimdilik. O arada biz bir ajan slotu daha alacağız. Antifaşist ajanları alacağız. Parti içerisinde bir birlik sağlamaya çalışacağız. Komünist Parti içerisinde ve kriptoloji departmanını da kuracağız artık. Evet, ikinci seviye topu da araştıracağım. Yeni birlikler geldi diyor. Tanklarımız geliyor. Gelsinler, zırhlı birliklerimiz lazım onlar bize. Şunları da çekelim. Şöyle. Şuradaki demiryolu hatlarını birbirine bağlayacağım. Şöyle. Bunları yukarı alacağım. Bunu bir kez daha araştıracağım ve tüm birliklerime vereceğim. Piyadeler için atlı vereceğim. Zırhlı birliklerim için zırhlı birlikleri bir elden geçirmemiz lazım. Onlara tabii ki motorize vereceğiz. Top vereceğiz ve anti-air vereceğiz. Şunu da motorize yapacağız. Hardness'ı yüzde kırk beş. Yani fena değil şu an. Hardness'ın yüksek tutulması önemli. Şöyle bir bakalım neye ihtiyacımız var en çok. Hava kuvvetlerimizi büyütmek istiyorum. Hava kuvvetlerimiz biraz geride kaldı. O yüzden uçak sayısını arttıracağım şu şekilde. Kaynağa da ihtiyacımız oluyor bizim. Onu da ayarlayalım. Şunu iptal edeceğiz artık. Donanmamız eğitimde. Hava kuvvetlerimiz de eğitimde. Güzel. Tekrar bir orduya dönelim. Süvari kuvvetlerimizi hem bufflayalım hem de bir onları modifiye edelim bu şeyden sonra. Radio Interception grubu da açalım. Ve şifre kırmaya başlayalım artık. İngiltere'nin şifrelerini kırmamız lazım. Ve Fransa, iki ülkenin ikisine öncelik vereceğim. Kaç gün kaldı? Az kaldı. Artık ordularımızı da ayarlayacağız. Siz de gelin bakalım şöyle. Şu birlikleri ayıracağım. İşe yaramazları. Siz ayrılın bakalım şöyle. Siz Ancona'da durun. on bir tümen yirmi iki. Buradan biraz destek atacağız bunlara. yirmi dört dokuz. Şöyle bir frontline oluşturalım ve taarruz planı yapalım. Şöyle bir yardıracaksın. Şunu şöyle Belgrad'dan alacağım. Hatta bir kez daha düzenleyeceğim. Şuraya gel. Böyle daha iyi oldu. Tamamdır. Güzel. Radio Interception grubu da kurduk. Hükümetin şifre okullarını da kuralım. Bir ajan daha alabileceğiz şimdi. Paolo Caca Dominoni'yi alacağım. Ve onunla da yine Paris'e gidelim. Evet.
Artık süvarimizi bufflayabiliriz. Şuradan hem politik puan alacağız hem de koloni polisi verecek bize. Bunu açalım, yapalım bunu. Zırhlı birliklerimiz ne alemde? Boşta tümenlerim var diyor. Yeni zırhlı birlikler geldi. Bunları da hazırlayalım. Eğitim alacağız ve şimdilik görevini de verelim hatta. Şuradan Zagreb'i almak ilk görevi olacak. yirmi beş tümen daha geldi. Bunları kullanacağım bu savaşta. Sonra limanları tutarız bunlarla. Bunları da şöyle bir ordu olarak kuracağız. Başlarına bir komutan vereceğiz. Bendekiler hep milis komutanları arkadaşlar. Genelde yeni verdiği komutanlar. Normal komutan vereceğim onlara. Rosti'yi vereceğim başlarına. Ve savaş planımızı tekrar yapacağım. Yeni gelen birliklerle birlikte. Belgrad'dan gel şöyle. Gayet iyi böyle. Topu araştırdık. Anti-air'i de araştıralım. Hep lazım olacak bunlar bize. Bizim daha fazla piyade tümeni üretmemiz lazım. Eğitmemiz lazım. Artık seferberlik seviyesini de yükselteceğim. Extensive Conscription'a geçmiş olduk. Radyomuzu da iyileştirdik. Biraz daha kauçuk bonusu fena olmaz. Bir ajan daha alacağım. Garroni'yi alacağım. Hükümetin şifre okullarını da kurduk. Biraz daha pasif defans alacağım. Pasif defansta biraz zayıf kaldık. Güzel. Koloni polisini de recruit edeceğiz. Ve buradan biraz daha sivil fabrika inşa hızı alacağım arkadaşlar ben. Almanlarla hiçbir bir şekilde yapamayacağız. Non-Aggression Pact iyi olacaktı bizim için ama pek istekli görünmüyorlar. Evet, Recon Company'yi bir daha araştırdık. Logistic Company'yi de araştıralım. Lazım olacak. Hava kuvvetleri için de hemen bir uzman atayalım. Air Reformer atayacağım. Veyahut da Ground Support mu atasam? Hmm. Air Reformer atayacağım. Daha fazla tecrübe gelsin. Randolfo Pacciardi'yi de atayalım. Regrouping bonusu verecek bize. Tümenlerimiz organizasyonlarını daha hızlı kazanacak. Şimdi savaşa gidiyoruz işte. Tekrar savaşa gidiyoruz. Durmayacağız arkadaşlar. Sürekli savaşacağız. Donanmamızın bir kısmını ayırmamız gerekiyor. Şunları bir bölelim. Tekrar böleceğim. on iki denizaltı yeterli olacak benim için. Enemy Retreat şans diyor hepsinde. Evet, yine naval anti-air atak kapasitesini düşüren bir komutanımız var. Inigo Campioni. Gel Campioni. Madem öyle denizaltıların başına veririz seni. Adriyatik ve Orta Akdeniz'i tutacak. Buradan da kuvvet ayıracağım ama çok büyük bir kuvvet ayırmayı düşünmüyorum. Zaten çok küçük bir donanmaları var. Bir ağır gemi ayırdım. bir, iki, üç tane hafif gemi ve bir, iki, üç, dört, beş tane de muhrip. Bu yeterli. Şöyle yapalım. Strike Force olarak görevlendireceğiz şu bölgede. Haydi bakalım. İki denizaltı daha üretilmiş. Bunları da eğitim alalım. Birliklerimiz hazır. Savaşı ilan ediyorum artık. Taarruza geçiyoruz. Planningleri doldu zaten hepsinin. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Tüm birliklerimizle sert bir şekilde taarruza geçeceğiz şimdi. Bir tık daha düşüreceğim hızı. Şeyi unuttuk yalnız eğitimde. Bunu bekleyeceğiz biraz. Bunları zaten emir vermemişim, unutmuşum. Buradan şunu da silelim tekrar. Messe'nin birliklerine de şöyle bir taarruz hattı çizelim. Mızrak başı yapacağız onu. Spearhead. Yarma harekatı için kullanacağım. Zagreb'e girmelerini istiyorum. Katı bir şekilde plana uysunlar. Ama o bölgeye gitmeyecek. Lojistik sıkıntısı sebebiyle. O zaman kendim kullanırım ben de. Şöyle yapalım. Şuradan dolan hadi bakalım. Sonra şöyle git. Haydi. Biraz arttıracağım hızı. Doktrinimizi ilerleteceğim. Şuradan da bonuslar alacağız. Sentetik bonusları. Daha hızlı ilerlememiz lazım. Milis birlikleri direkt kullanacağım. Buradan yardık. Tankları çekebilirim oradan aslında artık. Çünkü şuradan gitmek bizim için daha makul olacak tanklarla. Tankları başta ayarlamadığımız için, unuttuğumuz için efektif kullanamadık. Şimdi sen Maribor'a gel. Sen Zagreb'e gir. Sen de Zagreb'e gir. Haydi bakalım. Ve oradan şöyle saldır. Maribor'la bağlantıyı kurmamız lazım. Orada lojistik üs var mıydı? Yokmuş. Yanlış hatırlamışım. Vardı diye hatırlıyordum çünkü ben. Zagreb'i almamız lazım. Bunların rengini değiştirelim. Karışıyor yoksa. Kızıl yapacağım bunları. Şimdi bir şöyle bakalım. Nereden kesebiliriz? Şurası çok stratejik bir nokta. Şurayı alıp şuradan bir kuşatma yapabiliriz. Haydi bakalım. Anti tankımızı upgrade edelim, anti tankımızı da. Güzel. Zagreb'i kuşattık. Tanklarımız kuşatma yapmaya çalışıyorlar şu an. Bununla da Belgrad'a doğru ilerleyeceğiz. Demiryolu bağlantıları ne alemde? Kuruluyor. Soğuma süresinin dolmasını bekliyoruz. Petrol de lazım olacak bize. Buradan buff'ları almamız lazım. Evet, orada bir kuşatma yaptık. Kuvvetlerimiz boşa çıktı. Şimdi tekrar yüklenecekler. Şimdi burada boşta tanklarımız var yine tekrar. Bunları bu defa nerede kullanacağız? Bir bakalım. Güzel bir kuşatma yaptık biraz önce orada. Lojistik hatlarına bakıyorum. Novi Sad Belgrad hattına gönderebiliriz. Yani siz şöyle bir gelin bakalım. Siz ikiniz direkt demir yoluyla göndereceğim onları. Şöyle gelsinler hızlı bir şekilde. Engelleyici taarruzlar yapmaları lazım. Türkiye'ye yatırım yapmayacağım. Türkiye ile işimiz yok şu an. Sen şöyle gel bakalım. Sen Üsküp'e oradan sonra. Güzel, devam. Şunu da açacağım. Hava kuvvetleri için de doktrin açalım. Deniz kuvvetleri için fokus açtıktan sonra daha iyi bir danışman alabiliyorduk diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bir bakacağım ona. O yüzden bekletiyorum. Novi Sad'ı al, orası önemli. Bunların hepsinin motorizasyon seviyesi yükseltilmedi mi? Şöyle bir yükseltelim. Al o havalimanını. Tanklarımız ilerliyor güzelce. Tüm birliklerimiz ilerliyor şu an. Orada bir kuşatma daha attık. Güzel. Bunu da açtık. Şimdi demir yollarımızı biraz iyileştirelim. Çok iyi değil demir yollarımızın durumu. Artık şuraya da girdik. Madem girdik şöyle Timeşvar'ı alın bakalım.
Havalimanını aldık. Bu güzel bir gelişme. Şimdi buradaki uçaklarımızı buraya taşıyacağız ve öyle kullanacağız. Belgrad'ı güzel tuttular ama toparlandılar orada. Orayı almamız lazım. Messe için Panzer Leader açılmış. Panzer Expert, Panzer uzmanını da açacağım şimdi. Ve zırhlı birliklerin defansını da arttırmış olacağız. Messe önemli bir komutan arkadaşlar. Doğu cephesinde de görev yapıyor. Doğu cephesine gönderilen İtalyan kuvvetlerinin komutanı. Orada Almanların da takdir ettiği bir komutan. Aslında milliyetçi muhafazakar çizgide bir isim. Yani bizim safımızda kalmaması gerekiyordu. Esir düşüyor bin dokuz yüz kırk üçte. Daha sonra hatıralarını yazıyor. Mussolini'yi eleştiriyor. Ama bizim tarafımızda kaldı burada oyunda. Biz de kullanacağız onu. İyi bir komutan çünkü. Üsküp'ü alıp şöyle bir dönmesi lazım birliklerimizin. Çünkü Roman hududunda işler karışacak. Şunu çok geç kaldık. Hızlıca araştırmamız lazım. Uçaklarımıza vermemiz lazım. Uçak üretimini daha da arttıracağım. Al Üsküp'ü. Güzel. Evet, Yugoslavya teslim oldu. Küçük bir donanmaları var. Onu alalım ilk önce. Şimdi kaynaklarını alacağız. Burada bizim için değerli kaynaklar var ve puppet olarak kuracağız. Alacağımız vereceğimiz kalmadığına göre artık Confirm and Exit diyebiliriz. Tüm ordumuzu bir tekrar toplamamız lazım. Yeni bir taarruz planı yapacağız. Böyle iyi. Zırhlı birliklerimizi buraya getireceğiz. Burada olmayanlar var. Hava üstünlüğü bizde bölgede ama o bölgede de bizde olması lazım. Burada olması yetmiyor sadece. Şöyle yapalım. Siz şöyle gidin. Sen şöyle git. Şimdi görelim. Evet. Deploy edebileceğin birliklerim var diyor. Yeni tümenler geliyor arkadaşlar. Tümen sayısını daha da arttıracağım. Lazım olacak bana tümen. Ve askeri danışman şöyle bir bakacağım niteliklerine. Carlo'yu Infantry Specialist olarak atayacağım. Güzel bonus alacağız oradan. Piyadelerimizin atak ve defanslarını biraz arttırdı. Toplanın bakalım. Şu an toplanmaya çalışıyoruz. Rumenler de yığılıyor ama yapacak bir şey yok. Şunu biraz daha bekleyeceğim ve yapacağım. Planning bonuslarını kullanalım. Zaten Mobile Warfare'dan gittiğimiz için çok fazla bir planning bonusumuz yok. Hızlı bir şekilde dolacak o yüzden. Evet, yüzde kırk iki. Max çoğunun doldu zaten. Hazırız. Bir taarruza kalkacağız artık sert bir şekilde tüm birliklerimizle. Zırhlı birlikleri kendim kullanacağım yine. Temeşvar'ı almamız lazım. Temeşvar çok önemli. Bakıyorum şöyle arkaya sarkacağım. Şöyle alabilirsek orayı da almak istiyorum. Demiryolu bağlantılarını bir kontrol edeceğiz. Bizim için önemli. Burada bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Şu an bir sıkıntı yok gibi duruyor. Alır almaz da bağlayacağız. Şunun fabrika sayısını arttıracağım. Artık tungsten almayacağız. Biraz hızlandıracağım. Ve arkadaşlar bu ilk araştırma bittiğinde artık denizcileri araştıracağım. Dönen ajanım var. Umberto'yu bu defa da nereye gönderebiliriz? Transilvanya'ya göndereceğim. Orada ağ örsün.
Ajanımızı yakaladılar. Onu kurtarmamız lazım. Londra'daki ajanımız yakalandı. Kimi gönderebilirim oraya? Orsa'yı gönderebilirim. Laura Garroni. Garroni gel bakalım. Operasyon emri veriyorum sana. Kurtar onu lütfen. Şuradan operasyon önceliğini de yükseltelim. Böyle iyi gayet. Biraz hızı düşüreceğim. Hangi kaynaktan açığımız var? Tabii şaşırtmadı beni kauçuk. Zırhlı birlikler durmuş orada. Onları artık güneye göndereceğim. Şöyle gelin. Bükreş'e girin. Sonra da şu kıyıyı temizleyin şöyle. Şöyle kıyıdan bir ilerleyelim sizinle. Haydi bakalım. Onlardan önce Bükreş'i dağcılar alacak gibi duruyor ama. Dağcıları çok geliştirmiyorum. Çünkü kullanmayacağım onları. Denizcileri açacağım. Bize denizci lazım. Çıkartma atacağız çünkü. O yüzden pek dokunmuyorum. Şunu da yapacağım. Edison'un yatırımları biraz daha tüketici malları için üretim yapan fabrikalardan tasar-, tasarruf etmemizi sağlayacak. Demiryolu bağlantısında bir kopukluk mu var? Soğuma süresi dolmadığı için bir kopukluk var. Soğuma süresi dolduğunda evet sekiz günü var. sekiz gün sonra şey olacak. Arkadaşlar on günlük oyunda bir soğuma süresi oluyor. Yani demiryolunu aldığınızda hemen onu aktif bir şekilde kullanamıyorsunuz. Onarmanız gerekiyor demiryolunu gerçekçi bir şekilde. O süreden dolayı şu an bir lojistik sıkıntısı yaşıyoruz. Uçaklar için biraz daha geliştirme yapalım. Pek iyi durumda değil hava kuvvetlerimiz. Range Improvements'larını da yapacağım. Bu defa Caproni araştırsın. Çünkü onu da kullanıyoruz. O şirkette bufflansın biraz. Tanklarımız gidiyor arkadaşlar. <laughs> Bayağı hızlı gidiyorlar. Biriniz şöyle gelin ama. Buradaki tank tümenimiz durdurulmuş. Bir kendine gelsin. Organizasyonu toplansın. Cluj'a saldıracağız onunla. Kendine geldi gibi. Evet şöyle gel bakalım. Sonra Cluj'a gir. Cluj'a şöyle. Heh. Şimdi şuraya gönderdiğim hava kuvvetlerimi şöyle direkt artık buraya alayım. Buradan taarruz etsinler. Yakından daha etkili olacak. Hızlıca ilerlemeye devam. Güzel. Tanklarımı buradaki şöyle göndereceğim. Bir tane daha boşta tankım var. Havalimanını al. Şöyle gel. Sonra şöyle gel. Haydi bakalım. Transilvanya'ya çektiler başkentlerini. Cluj'e çektiler Romenler. Ama çok da dayanamayacaklar. Birazdan teslim olurlar diye tahmin ediyorum. Onlar da inadına direniyorlar. <laughs> Beni haksız çıkarmak için. Şunu da açacağım. Askeri fabrikalar geldi. Biraz daha tank üretimini arttıracağım. Tankımız boşa çıkmış. Direkt Cluj'e göndereceğim onu. Buradaki tankımız yalnız kaldı. Yaramadı oradan. Taarruz et onları, engelle. Güzel, teslim oldular. Bunların da küçük donanmalarını alacağız. Sonra kaynaklarına çökeceğiz. Biraz da fabrika alacağız. Romenlerin Moldova'daki beş sivilini beş yıl boyunca ben kullanacağım. Arkadaşlar sekiz Sırplardan almıştık. beş de Romenlerden alıyoruz sivil fabrika. on üç sivil fabrika yaptı. Oyunda başlangıçta hızlı bir şekilde sanayiye konmanın en güzel yolu bu arkadaşlar. on üç sivil Çok müthiş bir rakam. Herhangi bir şey kalmadı alıp vereceğimiz. Şöyle çıkalım artık. Evet arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Artık petrol sıkıntımız da yok. Petrolü de iptal ediyoruz. Sadece kauçuk ihtiyacımız var. Kaynakların büyük bir kısmını güvence altına almış bulunuyoruz. Şu fokus bitsin. Donanma için de şunu alacağım. Beklemeyeceğim artık. Biraz şey biriksin. Tecrübe. Bir ordu da burada hazırlanmış. Çok güzel. Artık yirmi dört Ağustos olmuş. Bizim savaşa gitmemiz lazım. Hızlı bir şekilde. Şu bitsin. Fransa'ya saldırmamız lazım. Buradaki kuvvetlerimizi bu defa da artık size ayırıyorum. Siz şöyle dokuz tümen anakarayı koruyacaksınız. İtalyan Yarımadası'nı Roma'da konuşlandıracağım. Norma ablamız ve milisleri bu iş için ayrıldı. Miğfere katılacağız arkadaşlar. Bunun için de artık hazırlıklarımızı yapacağız. Balkanları büyük ölçüde sekür ettik. Elimizde Transilvanya'nın toprağı var. Onu bir verelim. Batı Banat'ı verdim onlara. Elimizde yine Hırvatların toprakları var. Onları da vereceğim şöyle. Bu Macarlar başımıza bela olabilir. Onun da farkındayım. Zırhlı tümenlerimi şöyle konuşlandıracağım şurada ve şöyle bir taarruz planı yapacağım onunla, onlarla. Sahilden yaracağız yarabilirsek ve geri kalanları da şu şekilde göndereceğiz. Sırada kapitalistler var. Ezilen ulusları kurtarmak için gereken maddi kaynakları devşirmekle uğraşıyordu Gramsci. Balkanları büyük ölçüde domine ettik. Ve oraya biraz da yatırım yapacağım arkadaşlar. Daha fazla petrol çıkması için. Evet, savaş başladı. otuz beş gün var. Fransa'ya karşı savaş sebebi oluşturmak istiyorum. Korsika otuz beş gün. Savaş sebebimi oluşturayım ben. Fransızlara bir merhaba diyeceğiz şimdi. Şu yirmi dört tümeni ayıracağız. Bunlar çünkü bizim limanları tutmak için ayırdığımız kuvvetlerde. Şunları yeni bir şey yapalım şöyle. Sembollerini de değiştirelim. Komutanlarını da değiştirelim. O kadar iyi bir komutana gerek yok limanları tutmak için. Kimi verebiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Pompeo'yu vereceğim. Pompeo Kolojenli bu işi halledecek. Tüm limanlarımızı tutacağız. Şöyle yapacağız. Tamamdır. Limanlarımızı tutma görevini onlara verdik. Rengini de değiştireceğim bunun. Açık mavi yapacağım. Onlar ayrılacak. Bu otuz bir tümenle de yeni bir ordu kuracağız. Hatta iki ordu kuracağım. Şimdi Rossi'yi vereceğiz bunların başına. Bunların başına da Praska'yı vereceğim. Ve bunları tekrar ayarlayacağız. Bir doktrin daha açacağım. Ve artık denizcileri araştıracağız. Geç bile kaldık. Kuvvetlerimiz hazırlansınlar. Burada da güzel güzel birlik üretmiş bizim kuvvetlerimiz. Bunları da kullanacağız. Bunların hepsini alıp bir ordu kuracağız onlarla. Şunları da hatta oraya gönderelim. Bunların başına bir de komutan verelim. Limanları tutanların başına da bir mareşal vereceğim. Emilio de Bono'yu vereceğim. Defansif niteliği açık bunların. Bu iş için uygunlar. Şunlardan Asker alacağız. Sizden de asker alacağız. Habeşler iyi asker donatıyorlar arkadaşlar. Milis donatıyorlar bolca. Bunlardan da alacağız. Bunlarla İngilizleri oyalayacağız. Epey bir sınıra, İngiliz sınırına asker yığacağız. Bunları da oraya göndereceğim. Başlarına da Ada ablamızı verelim. Ada Gobetti. Geri kalan kuvvetler de Ada'nın emrine girecek. Ada Gobetti'nin kuvvetleri. yirmi bir tümen oldu. Gayet iyi. Başlarına da Mareşal vereceğim. Pietro Badoglio'yu başlarına vereceğiz. Ve Pietro tüm sınırı şu şekilde tutacak. Uçakların var diyor. Biraz daha hava kuvveti çıkartacağız. Şuradan seçelim. Bayağı uçak varmış gerçekten elimde. üç fighter filosu kuracağım. iki de kas filosu kurdum. Bunları da hızlıca şu şekilde şey yapacağız. Uçak topunu araştırmak üzereyiz. Onları vereceğiz. Denizaltılarımızı ayarlayacağız. Akdeniz'de terör estirecek denizaltılarımız. Fakat bunlar Kızıldeniz'e gidecekler. Mogadishu'ya. Kızıldeniz ve Doğu Afrika kıyılarını bunlar raidleyecek. Biz de şöyle yapacağız. Bunlarla da Akdeniz'i tutacağız. Şunların emirlerini silmeyi unuttuk. Silelim, öyle gönderelim. Gelin bakalım. Inigo Campioni bu bölgeye gelecek kuvvetleriyle. Geliyor. Siz de biraz düşüreceğim risk seviyelerini ve konvoy raid yapacağım. Tüm Akdeniz'de terör estirecekler. Sizin vazifeniz de bu. Tamamdır. Bunları da şu iki bölgede görevlendireceğim. Onlar da tamamdır. Bizim bir şeye ihtiyacımız varmış. Kamyon. Üretmiyor muyuz? Niye böyle bir açık oluştu? Şunu üretmeyeceğiz. Topu ikinci seviyeye getireceğiz. Fabrikamız yok diyor çünkü. Şuradan biraz düşürelim. Kamyon üretelim. Kamyon önemli bizim için. Kamyon üretimini arttıracağız biraz. Ve antitank da üreteceğiz arkadaşlar. Çünkü sonrasında Almanlarla savaşacağız. Bize lazım olacak. Uçak araştıracağım. Öncesinde endüstri bonusumuzu, araştırma bonusumuzu alalım. Öyle araştıracağım. Yeni modeli şöyle yapalım. Araştır bakalım. Buradaki hava kuvvetlerimi de olduğu gibi toplayacağım ve şöyle getireceğim. Hmm, bunları silmediğimiz için burada gözüküyor kuvvetleri. Şimdi olacak ama. Şimdi tut bakalım şurayı. Oradaki birliklerimizi de gönderdik. Şuradan bize taarruz edeceklerini düşünüyorum. Oraya birkaç tümen daha göndereceğim. O yüzden bu iki tümeni de yine bir komutana verelim. Mario Vercellino'ya vereceğim. Şuraya tutsun. Tut bakalım şurayı. Kuvvetlerimizi hazırladık hep. Yeni danışman alabiliriz. Ekonomi politikamızı artık ihracat odaklı hale getireceğiz. Çünkü çok fazla kaynağımız var. Artık kaynak sıkıntısı çeken bir ülke değiliz çok fazla. Çünkü büyük ölçüde buradaki kaynaklara el koyduk. Biz bunu emperyalist amaçlar için yapmıyoruz arkadaşlar. Lütfen. Bizim amacımız farklı. Kısa bir süreliğine canavarlarla ittifak kurabiliriz. Onların üzerine binip kırbaçlayabiliriz. Biraz hava kuvvetlerimiz için buff alabiliriz buradan. Deploy edebilirsin birliklerini diyor. Edelim. Neredesiniz? Milano'da gelin bakalım bana. Daha fazla piyade vereceğim sana diyor. Lütfen. Lazım. Güzel. Justifikasyon bitti. Polonya'da teslim oldu. Bundan sonra savaşı başlattığımızda ooo, Almanlar non-aggression'ı kabul ediyorlar. Bu çok güzel. Sadece non-aggression mı? Hayır. Dur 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 dur. Liman haklarını ver bana.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu bizim için çok önemliydi. Büyük ve güzel bir donanmamız var. Başına Giuseppe Florovanzo'yu veriyorum. Eğitimlerini bitirelim artık. Buradaki birlikleri de buna dahil edeceğim. Ve artık Wilhelmshaven'e gidiyorsunuz. Kapitalistlere karşı Nazilerle bir işbirliği yapacağız. Bu gerekli. Ne zamana kadar kullanabilirim bunu? yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuza kadar. O zamana kadar işlerimizi hallederiz. Evet arkadaşlar, şöyle yapacağız. Kuzeyden de girmek istiyorum. Miğfere katılacağım savaş ilan ettiğimde. Hatta askeri geçiş hakkı da isteyeceğim onlardan. Gemilerimin gitmesini bekliyorum şu an. Şunların bir orduya tamamlayacağım. Geri kalanları ayıracağım ve onlara bir maraşal vereceğim. Maraşalin yok diyor. Neyse, maraşalsiz de idare ederiz. yedi tümen. Şuradan birkaç tane daha alalım. dokuz olsun. dokuz. Onlar orayı tutacaklar. Orada bir sıkıntımız yok. Şöyle yapalım ve bunları da şuraya gönderelim. Ve hatta bunları da. Bunların hepsini Emilio De Bono kontrol edecek. Güneydekileri Badoglio kontrol edecek. Fransızlar epey bir asker göndermişler buraya. Donanmamız gidiyor. Wilhelmshaven'e geçmelerini bekleyeceğim. Bu dokuz tümeni arkadaşlar Hollanda sınırına göndereceğim. Şöyle direkt şöyle göndeririz biz de. Essen'e gönderelim. Hatta zırhlılarımı oraya göndersem mi göndermesem mi diye şu an düşünüyorum. Ama bu defa burada kullanabiliriz. Askeri fabrikan var diyor boşta. Kamyon ihtiyacım var. Kamyon üreteceğiz. Sovyetler Finlere saldırdılar. Bir araştırma slotu daha alalım. Bu bizim için önemli. Range Improvements'ı da araştırdık. Güzel. Motoru araştıracağız hızlıca. Biraz daha kaynak alalım. Kaynak bize lazım olacak. Askeri fabrika geldi elimize. Bununla da anti-air üretimini arttıracağım. Birliklerime vereceğim çünkü anti-air'e. Şöyle yapalım. Süvari birliklerimizi elden geçirelim. Süvari birliklerimiz önemli bizim için. Kullanıyoruz onları. Büyüteceğiz onları. yirmi combat bit'e tamamlayacağım. Daha fazla askeri fabrika yapacağız. Bazı bölgelerde altyapıyı fullleyeceğim. Şuralarda şöyle, şöyle, her yerde fullleyelim hatta. Donanmam ne alemde? Geldi arkadaşlar. Donanmamız Wilhelmshaven'de. Savaş ilan edeceğiz ve Miğfer'in tarafına katılacağız. Ama bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Avrupa Savaşı'nda görüşmek üzere Heretik takipçileri.